Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde paragrafta anlama başlamıştık. Şimdi devam edelim ve inşallah bugün bu konuyu bitirelim. Paragrafta anlam için hatırlarsanız konu, yardımcı düşünce, ana düşünce, şiirde duygu, metin tamamlama, metinde soru cevap bunların hepsini işlemiştik. Şimdi parça oluşturmayla devam edelim. Bu tarz sorularda önce tüm cümleleri okuyup konunun ne olduğunu anlıyoruz. Ardından en başta giriş cümlesini buluyoruz. Çünkü giriş cümlemiz bizim neydi? Ya tanım ya da neydi? Duyuyorum sen söyle. Açıklamaydı değil mi? Tanım ya da açıklama cümlesiydi. Öncelikle diyor bunu bir bul. Giriş cümlesini bulmadan hiçbir cümleyi bulamazsın. Giriş cümlesi bu sebeple, bu nedenle, çünkü ama yani öyleyse ve benzeri sözcüklerle başlamaz. Bunu sana diğer ders anlatmıştım. Giriş cümlesi açıklamaya da tanım şeklindedir demişiz. Şimdi bizim bir paragraf oluşturabilmemiz için ilk önce giriş cümlesini neden bulmamız gerekiyor? Neden? Çünkü benim giriş cümlem neydi? Tanım ya da açıklama cümlesi, değil mi? E ben neyi açıklıyorum? Neyin tanımını yapıyorum? Bunu önce bir öğreneceğim, daha sonra diğer kısımlara geleceğim. Anlaşıldıysa devam ediyorum. Numaralandırılmış cümlelerde anlamlı bir paragraf oluşturmak istense sıralama nasıl olur? Şimdi önceki bir cümlelere bir bakalım. Cesaret ve gözü insanın değer durumu kenarı Tamam. Ne anne ne de olur, onun yerine. Bak, siz de böyle okuyabilirsiniz bu arada okurken. Hani illa böyle ne anne ne de babası onun yerine ölmeye razı olur. Sonunda karısı deli dumruluğun yerine ölmeyi kabul eder. Hayır. Böyle bir göz gezdirin sadece sorular okurken. Şöyle bak. Bu davranışta razı azlarının <laughs> kendisi yani bu geçerken için tamam bak. Okudum. Şöyle bir göz gezdim Şimdi önce giriş cümlesini bulacağım. E, yani üç eyledim. Öncelikle giriş cümlesini bulacağım. Üç eyledim. Bu davranışta bir giriş cümlesi olmaz. E, bu fedakarlık diye de olmaz. E sonunda karısı diyor. Sonun diyor yani bir şeyin sonundan bahsediyor. Bu da olamaz. Ya bir ya dört. Bakalım. Birinci cümleyi tam okuyacağız artık. Cesareti ve gözü pekle ile tanınan Dere kendi adıyla anılan bir köprü yapar ve buradan gençlerden haraç alır. Bir gün köprüden geçerken ölen bir kişinin ardından Dere Dumbul azlarla da kafa tutar ve onunla savaşmak ister. Bak tam olarak bir açıklama cümlesi. Dere Dumrul'un ne yapacağına dair bir açıklamada bulunuyor. Birinci cümlemizi bulduk. Şıklara bakalım. 4 ile başlayan 2 tane şıkkım var zaten. 1'i eledim. A'yı eledim. C'yi de eledim. Ya B ya D. Devam edelim. Şimdi seçeneklere baktığımda ikinci cümleyi bana zaten direkt vermiş. İkisinde de 3'müş. Yine de biz bu okuyalım. Azrail'e kafa tutar ve savaşmak ister dedik. Yeni cümlede. Bu davranışından ötürü hangi davranışı Azrail'e kafa tutması ve onunla savaşmak istemesi? Bu davranışından ötürü Azrail'in kendisini almasına karar verilince... Deli Dumrul hayatını kurtarmak için birini bulmak zorunda kalır. Bak, birini bulmak zorunda kalırmış. Şimdi bu fedakarlık diye başlamam gerekiyorsa hangi fedakarlık bilmiyorum. Buna geçtim. Birini almak zorunda kalınıyormuş ve şöyle bir bakalım. Ne anne ne de babası onun yerine ölmeye razı olur. Yani birini bulamamış. Sonunda karısı Deli Dumrul'un yerine ölmeyi kabul eder. O birini bulduk bak. Deli Dumrul'un yerine ölmeyi kabul eden kişi karısıymış. Kabul eder. Bu fedakarlık Allah'ın takdirini kazanır ve hem deli dumrulun hem de eşinin hayatını bağışlanır. Şimdi deli dumrulun karısı bir fedakarlık yapmış değil mi? Onun yerine ölmeyi kabul etmiş. O zaman ben dördüncü cümle olarak bunu seçebilir miyim? Bu fedakarlık Allah'ın takdirini kazanır ve hem deli dumrulun hem de eşinin hayatı bağışlanır. Cesareti ve gözü pekliğiyle tanınan deli dumrul kendi adıyla anılan bir köprü yapar ve buradan geçenlerden haraç alır diyerek cümleye bitiriyoruz. O halde benim doğru cevabım ne oluyor? Denizli oluyor. Anladınız değil mi ya? Bak bir cümleyi bitiriyorum. Cümlenin sonundaki sözcükle yeni cümlenin başındaki sözcük arasında bir bağlantı bulmaya çalışıyorum. Mesela ne dedik? Dedik ki Dilidumru'nun karısı onun yerine ölmeye karar verdiyse bu bir fedakarlıktır dedik. Bu şekilde bazen sözcükler bazen de cümlenin konusuna göre iki cümle arasında bir bağlantı kuruyorum ve tek tek hepsine bulabiliyorum. En en başta giriş cümlesini bulmayı unutmuyorsunuz. Buraya da halletimize göre geçiyorum. Gelelim parça bölme sorularına. Bir paragrafta numaralandırılmış cümlelerden biri farklı bir konuya geçer. O cümleyle birlikte paragraf ikiye bölünür. Bazen bu cümlenin başka bir konuya geçişi çok bariz bir şekilde belliyken yani açık bir şekilde belliyken bazen aynı konuya farklı bir bakış açısıyla yaklaşır. Konu bütünlüğüne ayıran cümle bizim böleceğimiz cümledir. Yeni başlayacak olan cümle de bir giriş cümlesi olacaktır. Şimdi ben eğer bir paragrafı ikiye bölüyorsam ikiye böldüğümün yeni paragrafı da bir giriş cümlesi olacaktır. Yani o cümlede ama, fakat, ancak, böyleyse, bu sebeple gibi sözcükler olamaz. Çünkü neydi? Giriş cümlesi tanım ya da açıklama cümlesi şeklinde olmalıydı. Hemen bakalım sorumuza. Bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf aşağıdakilerden hangisiyle başlar? Bakın. Denizde yüzerken güvenliğinizi sağlamak için kendi yüzme yeteneklerinizi bilin ve sınırlarınızı aşmayın. Hava ve deniz durumunu kontrol ederek can kurtaran bulunan güvenli alanlarda yüzmeyi tercih edin. Rip akıntılarına dikkat edin ve bu tür durumlarda kıyıya paralel yüzerek akıntıdan çıkmaya çalışın. Şimdi buraya kadar ben yüzerken ne yapmam gerektiğinden bahsediyor değil mi? Tamamdır devam edelim. Yüzme hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için birçok fayda sağlar. Şimdi bana yukarıda dikkat etmem gereken şeylerden bahsederken dördüncü cümlede artık bana faydalarından bahsediyor. Bambaşka bir yere geçmiş. Vücuttaki hemen hemen tüm kas gruplarını çalıştırarak kas gücünü ve dayanıklılığını arttırır. Kalp sağlığını iyileştirir. Genel formu yükseltir. Yani faydalarından bahsediyor. O zaman benim bu parçayı ikiye bölersem yeni başlayacak olan cümlem C seçeneğidir. Yani dördüncü cümlemdir. Umarım doğru yapmışızdır soruyu. Geçiyorum. Ve gelelim akışı bozan cümleye. Akışı bozan cümle bir paragrafta her cümle kendinden önceki cümleyle ilgilidir. Bunu zaten söylemiştim. Arada bir cümle bu ilgiden uzaksa bu cümlelere akışı bozan cümle denir demişiz. Bakın bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Dijital gazetecilik, geleneksel gazetecilik ilkelerini dijital ortama uyarlayarak haberleri, bilgileri ve içerikleri çevrimiçi platformlarda sunan bir gazetecilik türüdür. Çok uzun bir cümle oldu. <laughs> dijital gazeteciliğin tanımını yaptık aslında. İnternetin ve dijital teknolojilerin yaygınlaşmasıyla birlikte gazeteciler haberleri hızlı bir şekilde paylaşabilir, etkileşimli içerikler oluşturabilir ve okuyucularla etkileşime geçebilir hale gelmiştir. Tamam. Hala dijital gazetecilikten bahsediyor. Dijital gazetecilik, sosyal medya, web siteleri, bloglar ve diğer çevrim içi platformlar aracılığıyla haberlerin dağıtımını ve yayılmasını sağlar. Hala devam ediyor. Herhangi bir akışı bozma yok. Geleneksel gazetecilik yakın tarihte tarihin tozlu sayfalarında yerini alabilir. Şimdi ne alaka? Ne alaka? Şimdi bu cümle ne alaka? Niye hocam ne alaka dersem? Bir sonraki cümleye bakalım. Bu sayede haberlere daha geniş bir kitle erişilebilir ve okuyucularla daha etkili bir iletişim kurulabilir. Nasıl okuyucularla daha etkili bir iletişim kurulacak? Haberlerin dağılmasını ve yayılmasını sağlamasıyla. Bu ikisi birbirini tamamlayan cümlelerdir. Ama dördüncü cümlede yer alan geleneksel gazetecilik yakın tarihte tarihin tozlu sayfalarında yerlerini alabilir cümlesi. Dur cümlesi. Dijital gazeteciliğin faydalarını anlatıl Dijital gazetecinin faydalarının anlatıldığı bir metinde anlatımı bozan, akışı bozan cümle olarak yer almıştır. O zaman benim doğru cevabım da 4 numaradır. Yani Ceyhan'dır diyorum. Umarım anlamışızdır. Geçiyorum. Evet geçmiş ve bitirmişiz. Paragraftaki unsurları anlatmış olduk. Şimdi gelelim hikaye unsurlarına. Hikaye unsurları çok kolay arkadaşlar. Hemen bir bakalım. 4 tane zaten ve biz bunları zaten hep biliyoruz. Biz ilkokuldan beri kitap okuyan gençleriz diye düşünüyorum. Biz bu hikayelerimizi okurken de hikayelerimizin bazı unsurları vardır. Her ne kadar siz bu unsurları ya olay, kişi, yer yani zaman olarak bilmeseniz de okuduğunuz hikayede bu unsurlar yer alır. Şimdi bu unsurlar nelermiş? Bakın. Öncelikle olay. Üzerinde söz söylenen yaşantılar veya durumlardır, konudur. Yani bir hikaye var. O hikayede bana ne anlatılıyor? Konu, hatırladın değil mi paragraftaki konuyu? Neydi? Metinde ne anlatılıyor sorusuna cevap veriyordu. Hikayenin olayı da metnin konusudur. Yani bu hikayede bana ne anlatılıyor sorusuna cevap verir. Kişi. Olayları gerçekleştiren kişi ve karakterlerdir. Bak sadece insan değil. Hayvan olabilir, nesneler olabilir, ondan sonra bitkiler olabilir, insanlar olabilir. Yani orada kim geçiyorsa biz onlara karakter diyoruz. Yer ise o hikayede olan yerdir. Yaşadığımız andır, çevredir. Zaman ise zaten adı üstünde olay ne zaman gerçekleşiyorsa biz ona hikayedeki zaman diyoruz. Şimdi tüm hikaye unsurları olaydan oluşur. Nereden anladık? Olayın tanımını yaptık. Kişi diyor ki olayları gerçekleştiren. Yer diyor ki olayın yaşadığı an. Zaman diyor ki olayın gerçekleştiği zaman dilimi. Hepsi olaya bağlıdır. Yani şu şekilde işaretleyelim. Bak kişi olaya bağlı. Yer olaya bağlı. Zaman olaya bağlı. O zaman tüm hikaye unsurları olaydan oluşuyorsa bu metinde hangi hikaye unsuru yoktur gibi sorularda olay mutlaka vardır. Sen o şıkta eğer olay seçeneğini görürsen direkt eriyorsun. Çünkü bir hikaye varsa olayda olmak zorundadır. Ama o hikaye içerisinde yer olmayabilir, zaman olmayabilir. Onu metni okuyarak karar vereceğiz. Hemen bir bakalım bir hikayenin olayını, yerini, zamanını ve kişilerini bulalım. Bizi Beyşehir'den Konya'ya götüren kamyon, Barsak Deresi dedikleri bir boğazda arızalandı. Bak Barsak Deresi dedikleri bir boğaz, bir yerden bahsediyor değil mi? O zaman hikaye unsurlarındaki yer Barsak Dere boğazı. Şoför ve muavini hemen motor kapaklarını açtılar. Kişilerden bahsediyor değil mi? O zaman kişilerimi de buldum. Şoför, muavine. Oturdukları minderi kaldırıp onun altından çıkardıkları bir sürü alet ve edevatı ortaya döktüler. Ardından saatlerce süren bir tamir başladı. Her ikisinin de makinenin altına sürünüp arka üstü yatıp motorun alt kısmını kurcalıyorlardı. İkindi güneşi altında kamyonun muşamba kaplı karoseri tahammül edilemeyecek bir hal almıştı. Yolcular birer birer atlayıp dağıldılar. Bak yeni bir kişi daha buldum. Yolcular. Bir kısmı merakla şoförü seyrediyor ve o dinlenmek için motordan biraz başını kaldırıp duracak olsa bitti mi diye heyecanla soruyorlardı. Daha az meraklı birkaç yolcu ben ve arkadaşım boğazın gar tarafına gölge bir yere doğru yürüdük ve birer taşın ve birer taşın üstüne oturup beklemeye ve etrafımıza bakınmaya başladık. Kişilerde ben ve arkadaşım da var değil mi o zaman? Bak bir sürü kişi bulduk. E ben size ne demiştim? Hikaye unsurlarının hepsi olaya bağlıdır. Kişi, yer, zaman varsa olay zaten vardır. Olay nedir? Kamyonun bozulması. Kamyonun. Peki bana bir zaman belirtmiş mi? Akşam oldu, gündüz oldu, güneş tam tepedeyken oldu, saat 2'de oldu gibi bir zamandan bahsetmiş mi? bahsetmemiş. O zaman benim bu hikayede yer almayan unsurum zaman unsurudur. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Ve son konumuz arkadaşlar. Paragrafta anlamı burada sonlandırıyoruz. Anlatıcı türleri. Bak burada yazdım. Diğer sınıflar için de aynı şeyi söylemiştim. Çok basit bir konu. Önce bu konuda bir anlaşalım. Anlatıcı türleri iki tanedir. Birinci anlatıcı, üçüncü anlatıcı. Birinci anlatıcı ben. Üçüncü anlatıcı o. Şimdi tanımlarına bakalım. Birinci kişi ağzıyla anlatım. Yazar kendi başından geçen olayları anlatır. Ben ve biz eklerini kullanır. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım ise yazar gördüğü veya duyduğu olayları anlatır. O ve onlar eklerini kullanır. Bak bunu şöyle aklında tutabilirsin. Birinci ben biz. Üç tane B var değil mi? Birinci ben biz Üçüncü o onlar. Şimdi üçüncü o onların herhangi bir kodlaması yok. Onu artık kendini tutacaksın aklında. Ama birinci kişi, ama birinci kişi ağzıyla anlatımda küçük bir tüyo veriyorum bak sana. Birinci ben biz. B, be, B, B. Bu şekilde aklında tutuyorsun. Birinci kişi ağzıyla anlatım yapılmıştır diyorsa metnin içinde ben ya da biz kelimeleri ya da eklerinin yer alması gerekiyor. Şimdi örneklerle iyice çözeceğiz. Hangisi birinci ağız, hangisi üçüncü ağız diye sormuşuz. Bakalım. Geçen yıl Şubat ayında güneşin içimizi sıcacık ısıttığı güler yüzlü insanların ülkesi Tayland'daydım. Adını çoğu haritada bulamayacağınız göçebe balıkçıların yaşadığı Bulon adlı küçük bir adada kalıyorduk. Adada elektrik yoktu. Jeneratör yalnızca akşamlara belirli saatlerde çalışıyordu. Televizyon yoktu, müzik yayını yoktu, araba, motor sesi, cep telefonu sesleri yoktu. Teknolojiden uzakta zaman ve yer kavramını unutmuş bir başka gezegende yaşıyor gibiydik. Denizin dalgaların ve tropikal kuşların çıkarttığı seslere kimi zaman balıkçı tekneleri eşlik ediyordu. Şimdi metnimizi okudum ve okurken bazı kelimelerin altını çizdim. Neler bunlar? İçimizi. Kimin içine? Bizim içimizi. Tayland'daydım. Kim Tayland'daydı? Ben Tayland'daydım. Küçük bir adada kalıyorduk. Kim kalıyordu? Biz kalıyorduk ya da gibiydik, yaşıyor gibiydik. Kim? Biz yaşıyor gibiydik. Direkt cümlenin içerisinde ben ya da biz kelimeleri zaten yer almayacaktır. E öyle olursa zaten bu konunun sorulma amacı ne? Aşırı basit oluruz. Biz artık ilkokul öğrencileri değiliz. Biraz daha mantığımızı çalıştıracağız ve ben birinci tekil kişi iyilik ekiyle, birinci çoğu kişi iyilik ekini yani ben ve biz kelimelerin eklerini bir cümlede görürsem o cümlede birinci ağızla anlatım yapılmıştır diyebilirim. O zaman bu benim birinci ağızım. Şimdi belli ki ikincisi de üçüncü ağız ama yine de tabii ki bir bakalım okuyalım. Çocuğun canı sıkılıyordu. Bak çocuğun canı sıkılıyor derken cümlenin başında zaten direkt ondan bahsediyor. Başka birinden bahsediyor. Yazar gördüğü ya da duyduğu olayları anlatıyor. Güzel bir gün olsa dışarı çıkardı. Duvardaki saate baktı. Daha annesinin işten gelmesine çok zaman vardı. Sadece tıkırdıyordu bu saat. Hiç yol alıp ilerlemiyordu. İstiyordu ki koşsun, çabucak dönsün, dönsün de annesi işten geliversin hemen. Aklına birden kurnazlık geldi. Saatinin ayarı bozuldu mu? Annesi bir sandalye alıp çıkıyordu. Saatin iki kolunu istediği yere çevirip getiriyordu. "Tamam." diyordu. "Ayarladım." Hemen sandalyeyi bulup saate uzandı. Geride kalan o iki küçücük kolu da annesinin işten çıktığı yere getirdi. Tamam diye bağırdı. Ben de ayarladım. Annem işten çıktı artık. Çabucak da gelir evimize. Bak şimdi. Çocuğun canı, onun canı. Çıkardı, o çıkardı. Baktı, o baktı. O istiyordu, onun aklına. O diyordu, o uzandı, o bağırdı. Full ondan bahsediyor. O ya da onlar varsa üçüncü ağızda yapılan bir anlatım var diyeceğiz. Bence bu gerçekten hatta biraz da abartıyorum. Paragrafta anlatımın en kolay konusu bence bu birinci ve üçüncü ağızda anlatımdır. Bu konuyu ben yapabileceğinize eminim. Umarım sizler de metni okuduğunuzda doğru cevabı bulabilmişsinizdir. Ve son sorumuzu çözelim. Bakalım anlamış mıyız, anlamamış mıyız? Ne yapmamız gerektiğini biliyorsunuz ama yine de bir tekrar edelim. Beni durdurun. Soruyu çözün. Doğru cevabı yorumlara yazın. Daha sonra başlatın ve bakalım. Ben de aynı mı çözmüşüz? Farklı mı çözmüşüz? Bakalım. Aşağıdaki metinlerden hangisi farklı bir kişi ağzıyla anlatılmıştır? Şimdi farklı bir kişi ağzıyla anlatılmıştır diyorsa benim iki seçeneğim var. Birincisi birinci ağız. ikincisi ise üçüncü ağız. Bak sakın ikinci ağız falan demin ikinci ağız yok tamam mı? Birinci ve üçüncü ağız var. Birinci ağız ben ve biz. Üçüncü ağız o ve onlar. Bakalım. Yukarı mahallelerin en yükseği, en sağlamı Hasan'ın evidir. Bu mahallede herkes o eve heves eder. Diğer evleri onunla karşılaştırır. Bu ev mahallenin deniz feneri gibidir. Hiç ben var mı? Kendimle ilgili bir şey anlatmış mıyım? Ya da bizlerle ilgili bir şey anlatmış mıyım? Hayır. O zaman A seçeneği 3. ağız. B. Geceleyin sahilsiz sokaklarda, köşelerde, postanelerde yattık. Yağmur damlaları sırtlarımızda unutamayacağımız izler bırakıyordu. Kırılgan ve savunmasızdık. Fakat yılmadık, yorulmadık. Ne olursa olsun ayağa kalktık ve yola devam ettik. Çünkü bizler halkımızın ve vatanımızın iyiliği için mücadele eden cesur gençlerdik. Zaten direkt biz kelimesi geçiyor. Diyelim ki geçmede yattık, savunmasızdık, yılmadık, yorulmadık. Kim? biz yorulmadık. Üçüncü çoğu şahıs ekidir. Yani B seçeneği birinci ağızla yazılmıştır. C'ye bakalım. Soruların ardı arkası kesilmiyordu. Bir soruya cevap vermenin rahatlığını yaşamadan diğer soruyla muhatap oluyordum. Verdiğim cevapların tatmin edici olup olmadığını dahi düşünemez olmuştum mülakattan çıktığımda büyük bir rahatlama yaşamıştım. Hepsi benle ilgili. Ben yaşamıştım, ben muhatap oluyordum, benim verdiğim cevapların, ben düşünemez olmuştum. Ben varsa ben, biz birinciydi hatırlarsanız. Yani B, B, B'de. O zaman C de birinci ağızda yazılmış. D'ye bakalım. İnsanlar, bak insanlar, burada bir çokluk eki var. İnsanlar seslerin geldiği tarafa doğru koşuyordu. Ne olduğunu ben de merak etmiştim, ama bu kalabalığa kapılmak hiç içimden gelmiyordu. Kalabalık ortamlarda bulunmayı oldum olası sevmiyordum. Şimdi insanlar derken bir onlardan bahsetmiş zaten. Onun dışında sevmiyordum. Benden bahsediyor, ben sevmiyordum ve en sonunda zaten direkt ben de merak etmiştim derken ben sözcüğünü kullanmış. Ben biz birinci, B B B. O zaman D seçeneğimde birinci ağızda anlatılmış. Farklı bir kişi ağzıyla anlatılan seçeneğimde A seçeneği olmuştur. Umarım anlaşılmıştır gençler. Paragrafta anlamı sonlandırdık. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki dersimizde görsel yorumlamayla devam edeceğiz. O da çok kolay bir konu. Zaten biliyorsunuz ki slocanızla her şeyi halledebilirsiniz. Siz kendinize güvenin. Ben kendime güveneyim. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.